Nifas haline ait meseleler. Nifas, lohusalık halidir ki en az müddeti yoktur. Çocuk doğuran kadın hiç kan görmeyebilir veya bir günde görebilir. Nifas halinde en çok kan görme müddeti ise kırk gündür. Bundan sonra gelen kan nifas kanı değildir. Bununla beraber bazı kadınlar çocuk doğurduktan sonra on beş, yirmi veya yirmi beş gün kan görürler. Ondan sonra temizlenmiş olurlar. Bu bakımdan onların nifas müddeti kanların kesildiği günler kadar olur. Kan kesilince yıkanır ve namaz kılar, oruçlarını tutarlar. İmam Malik'e göre nifasın en çok müddeti yetmiş gün ve İmam Şafii'ye göre altmış gündür. Çok kere kırk gün olur. El ve ayak gibi organları belirmiş olan bir çocuğun düşmesiyle nifas hali meydana gelir ve çoğunlukla kan on veya on beş gün devam eder. Fakat organları belirmeyen bir düşükten dolayı nifas hali olmaz. Bunun düşmesiyle görülen kan üç gün devam eder. Önce de en az on beş gün temizlik hali devam etmiş ise bu kan hayız kanı sayılır. Değilse istihaze yani illet kanı olur. Hayız, nifas ve istihaze halleri kanın dışarıya çıkması ile bilinir. Onun için çocuk doğuran bir kadından kan çıkmamış olsa iki imama yani İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre nüfesa sayılmaz. Bu itibarla gusletmesi gerekmez ve oruçlu ise orucu bozulmaz. Yalnız abdest alması gerekir. Fakat İmam Azam'a göre ihtiyat olarak gusletmesi lazımdır. Nifas müddeti olan kırk gün içinde görülen temizlik de nifastan sayılır. Örnek, on gün kan gelip beş gün kesildikten sonra tekrar on gün kan gelecek olsa bu yirmi beş günün hepsi nifas müddeti sayılır. Malikilere göre iki kan arasındaki temizlik müddeti yarım ay devam ederse temizlik hali sayılır. Sonra gelen kan da hayız kanı olur. Temiz günler yarım aydan az devam ederse bütün günler nifas sayılır. Şafiilere göre de bu temizlik günleri en az on beş gün devam ederse temizlik hali sayılır. Bu temizlik günlerinden önceki hal, nifas hali ve sonraki görülen kan da hayız olur. Fakat bu temizlik on beş günden az devam ederse hepsi nifas hali sayılır. Hanbelilere göre bu temizlik günleri mutlak surette temizlik hali sayılır. Diğer temiz halde bulunan kadınlara gerekli olan ibadetler, nifas görmekte olan kadına da bu temizlik günlerinde vacip olur. Bir kadın ikiz çocuk doğursa, nifas müddeti birinci çocuğun doğumundan itibaren başlar, o günden sayılır. İmam Malik'e göre ikiz doğan çocuklar arasında altmış günden az bir müddet geçmiş ise, Nifas müddeti birinci çocuğun doğum gününden başlar. Aralarında bundan daha çok bir müddet geçmiş ise her çocuktan dolayı bir nifas müddeti başlar. Şafiilere göre nifas müddeti ikinci çocuğun doğmasından başlar. Birinci çocuğun doğmasından sonra gelen kan, eğer adet zamanına rastlamışsa hayız kanı sayılır. Rast gelmemiş ise istihaze kanı olmuş olur. Hayız ve nifas hallerine ait hükümler. Adet gören veya lohusa olan Müslüman kadınlara ait bazı özel hükümler vardır. Şöyle ki, bu haller içinde bulunan bir kadın namaz kılamaz, şükür secdesi bile yapamaz, oruç tutamaz, Kur'an-ı Kerim'den bir ayet dahi okuyamaz. Ancak dua ayetlerini dua niyetiyle okuyabilir. Kur'an-ı Kerim'e veya Kur'an ayetlerinin yazılı bulunduğu levhalara ve paralara tam ayet olmasa bile dokunamaz, tutamaz. Sahih kabul edilen görüşe göre Kur'an tercümesi hakkında da hüküm böyledir, onu da ele alamaz. Mescitlere giremez, Kabe'yi tavaf edemez, kocası ile cinsi ilişki kuramaz. Kocası böyle bir hanımın göbeği altından, diz kapakları altına kadar olan yerlerinden aralarında bir engel olmaksızın faydalanamaz. Şehvetin olup olmaması fark etmez. Bunu yapmak haramdır. Aralarında bir engel, bir elbise varsa cinsi ilişkiden başka faydalanma yapabilir. Adet gören veya lohusa yani nifas olan bir kadın, bu hallere ait günler içinde terk edeceği farz namazları kaza etmez. Namazlar her gün tekrarlandığı için dinde bir kolaylık olmuştur. Fakat o hallerde terk edeceği Ramazan oruçlarını sonradan kaza eder. Farz veya nafile oruç tutmakta olan bir kadın, bu hal üzereyken hayız görse veya lohusa olsa, bozmak zorunda kaldığı o orucunu sonra kaza eder. Yine nafile bir namaza başlamışken kendisinden böyle bir hal meydana çıksa, o başlamış olduğu namazı sonradan kaza eder. Fakat farz namaza başlamış ise onu kaza etmez. Çünkü o namazın kendisine farz olmadığı meydana çıkmıştır. Bir kadın temiz olarak yatıp da uyandığı zaman hayız görmeye başladığını anlarsa, uyandığı andan itibaren adet görmeye başlamış sayılır. Aksine olarak hayızlı bir kadın yatıp da uyandığı zaman temizlenmiş olduğunu anlarsa, ihtiyat olarak yattığı zamandan itibaren temizlenmiş sayılır. Onun için bu iki esasa göre de eğer yatsı namazını kılmadan önce yatmış ve uykuda iken bu namaz vakti geçmiş bulunursa bu namazı kaza etmesi gerekir. Adet gören veya lohusa olan bir kadın dua ayetlerini dua niyetiyle okuyabilir. Yüce Allah'ı zikir ve tesbih edebilir. Bu hallerde bulunan kadının pişireceği yemekler ve içeceği suların artıkları mekruh değildir. Böyle bir kadını cinsi ilişki olmaksızın kocasının yatağa alması caizdir. Bir kadının adeti henüz bitmeden kadın kesilmesine ve yıkanmasına itibar olunmaz. Bu bakımdan adeti tamamen bitmedikçe kendisiyle cinsel ilişki kurulmaz. Çünkü adet müddeti içinde kanın gelmeye başlaması mümkündür.
Fakat böyle kanın kesilmesi üzerine kadın yıkanmış olunca ihtiyat olarak namazlarını kılar ve oruçlarını tutar. Hayız ve nifas için belli olan en çok müddetler geçince cinsel ilişki hemen helal olur. Fakat bu müddetten önce kandan kesilmeleri ile cinsel ilişki hemen helal olmaz. Bu durumda kadın ya yıkanmış olmalıdır ya da üzerinden bir namaz vakti geçmelidir. Yahut da bir özür sebebiyle teyemmüm edip onunla nafile dahi olsa bir namaz kılmış olmalıdır ki cinsel ilişki helal olsun. Hayız ve nifas konusunda bir Müslümanın gayrimüslim olan zevcesi ile cinsel ilişkisi, sahih olan görüşe göre aynen Müslüman olan zevcesi hükmündedir. Diğer bir görüşe göre, Müslüman olmayan bir zevcenin adeti her ne zaman tamam olursa, kocasının ona yaklaşması helal olur. Yıkanmasını veya üzerinden bir namaz vakti geçmesini beklemeye gerek yoktur. Bir kimse, henüz adetini tamamlamamış olan zevcesine yaklaşırsa günahkar olur. Onun için tevbe ve istiğfarda bulunması gerekir. Bununla beraber fakir Müslümanlara bir veya yarım altın sadaka vermelidir. Bu bir altın beş gram ağırlığında olan bir altın paradır. Adet ve nifas halleri kadınlar için bazı konularda özür sayılmaktadır. Onun için namazın farziyeti onlardan düşüyor, oruçları da sonraya kalıyor. Bununla beraber bu durumda olan bir kadın, kan olarak çıkardığı sıvıdan dolayı tam bir temizlik halinde değildir. Yüce Allah'ın huzurunda durup namaz kılmak ve Kur'an ayetlerini okumak veya Kur'an'ı tutmak için tam bir temizlik hali içinde bulunmak lazımdır. Onun için böyle bir kadının namaz kılması, oruç tutması, Kur'an okuması veya Kur'an'a yapışması caiz olmaz. Diğer bir yönden de böyle bir kadın hastadır, dinlenmeye muhtaçtır. İfraz ettiği, çıkardığı madde de kerih kokuludur, bundan yaratılış gereği hoşlanılmaz. Onun için bu durumda cinsel ilişkinin caiz olması hikmete uygun düşmez. Bir de bu geçici müddet içinde ortaya çıkan yasaklık sebebiyle insan nefsine hakim duruma gelir, nefsinde sükûnet meydana gelir, kuvvet israfından kurtulur, böylece daha fazla kuvvet ve sıhhat kazanır. Netice olarak deriz ki, dinin tayin ettiği hükümlerde bizim bilmediğimiz daha nice hikmetler ve yararlar var. Bize düşen görev bu hükümlere uymaktır. yüz doksan dördüncü meseleye bakılsın. İstihaze haline ait meseleler. Bir kadından üç günden az ve on günden fazla gelen kan, hayız kanı değildir. Buna istihaze kanı denir. Gebelik halinde olan bir kadından gelen kan da hayız kanı değildir. O da istihazedir. İmam Malik ile İmam Şafii'ye göre gebe olan kadınlar da adet görebilirler.
Doğumdan önce gelen kan hayız sayılır. Bununla beraber Şafiilere göre çocuk tamamen doğduktan sonra gelen kan nifastır. Bundan önce gelen kan ve çocukla beraber gelen kan nifas değildir. Bu kan, kadın hayızlı bulunmuş ise adet kanıdır. Hayızlı bulunmamış ise illet kanıdır. Hanbelilere göre doğumla beraber çıkan kan ve doğumdan iki veya üç gün önce doğum sancısının belirtisi olarak gelen kan nifas sayılır. İstihaze adı verilen kan, diğer organlardan gelen kan gibidir. Böyle bir kanın gelmesiyle yalnız abdest bozulur. Devamlı gelirse özürlü hükmüne geçer ve özür sahiplerine ait olan hükümler bu gibilerde uygulanır. Böyle müstehaze sayılan bir kadından namaz sorumluluğu düşmez. Orucunu kazaya bırakamaz. Onunla cinsel ilişki kurmak haram olmaz. Henüz dokuz yaşına girmemiş kızlardan gelen kan istihazedir. Bu yaştaki çocuklardan kan gelmesi nadirdir. Nadir için ise hüküm yoktur. İyas yani adetten kesilme yaşı denen çağa girip, adetten kesilmiş ve iyasına hükmedilmiş bir kadından daha sonra gelen kan istihaze kanıdır. Mesela yetmiş yaşına girmiş bir kadından daha sonra kan gelecek olsa bu istihaze kanı sayılır. Diğer bir görüşe göre bu kadın eskiden olduğu gibi akar kan görürse adeti geri dönmüş olur. Fakat az bir yaşlık görmesi adet sayılmaz.